Ya dolu diyorum işte, dolu diyorum. Neyini anlamıyorsunuz? Dolu.
Benim Selin, iyi misin? Yardıma ihtiyacın var mı?
Yardıma değil ama yeni bir telefona ihtiyacım var. Çünkü bu pert oldu.
Ayağın nasıl?
Ağrıyor. Ya şu halime bak ya.
Al. Ha, yok artık ama ya. Ya söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama... Ya denize atlamak nedir Selin? Yani gerçekten inanamıyorum sana.
Sus Demir. Bence hiçbir şey söyleme. Çünkü bunların hepsi senin yüzünden. Yeni telefon almam bunların hiçbirini değiştirmiyor. Ayrıca bu kıyafetlerin parasını sana ödeyeceğim.
Güle güle giy. Çok yakışmış. Telefonunu denize düşürdüğüm için özür dilerim.
Deniz'de beni kurtarmaya çalışmadığın için teşekkür ederim.
Ne yani, bana güvenerek mi atladın denize?
Ya, hayır ama bir insanız yani. Ayrıca ben senin yerinde olsaydım boğulur mu diye endişelenirdim.
Sen benim yerimde olmazdın çünkü ben kalkıp da bir telefonun peşinden denize atlamazdım Selin. Ayrıca o kadar kendinden emin görünüyordun ki hiç boğulacağını düşünmedim.
<laughs> O yüzden mi bağcıkların açık?
Tamam, biraz korkmuş olabilirim. Çıkmasaydın atlayacaktım.
Yüzmeyi biliyorsun değil mi?
Bir yerde durup havlu almamızı ister misin?
Bunları alacaksın havlu alsaydın o zaman. Hiç komik değil, gülme ya.
Tamam, sustum.
Dur dur bekle. Çok kötüyse doktora gidelim.
Yok hayır, doktora gitmek istemiyorum. Şimdi iğne yapacağız diye tuttururlar.
Ya çocuk gibisin gerçekten Selin. Tamam ver şunları. Gel tutun bana.
Ya of, çok acıyor Demir.
Gel bakalım. Yavaş yavaş.
Tamam, tamam yavaş gidiyorum zaten.
Acele etme.
Ah. Ay Demir dur, dur.
Ne oldu?
Of ya ben sığ yeri niye derin sanıp çivileme atlıyorum ki?
Tam tersini yapmadığına dua et. Hem balıklama atlayıp başını da vurabilirdin.
Balıklama atlamayı bilmiyorum zaten.
Dur bekle.
Ah tamam tamam. Oy oy oy. Ay Demir dur dur dur. Dur.
Tamam basma üstüne.
Ne yapayım? Amuda mı kalkayım? Ay Demir kırılmamıştır değil mi?
Yok kırık olsa duramazdın.
Aa şakaya bak ya.
Şaka değil Selin. Ya incitmişsin işte. Gel. Gel.
Sen geldiğinden beri düşüp duruyorum. Ben bu kadar düşmüyordum bir kere. Ben sakar bir insan değilim ki.
Eminim değilsindir. Gel.
Yani niye gülüyorsun?
Gülmüyorum bak basamağa geldik dikkat et.
Tamam dur.
Yavaş. Dikkat et.
Ay geldi geldi. Hem de nasıl geldi?
Tutun şuraya. Çantada mı anahtar? Doldurmuşsun çantanı. Tamam.
Demir bir dur.
Herkes bahçede.
Nasıl herkes?
Selin'in ailesi, sizin şirket, herkes işte.
Annemler gitmemiş mi?
Nasıl ya? Şaka mı bu?
Ya Selin'in sürpriz doğum günü partisi.
Niye söylemedin doğum günün olduğunu?
E, bugün değil ki hafta sonu.
Abi neyi tartışıyorsunuz? Yakalanacaksınız hadi.
Demir. Affedersin.
Ayağına buz koy. Al.
Selin, şaşırmış gibi yap.
Of Demir, of. Aa, ne oluyor ya burada? Bu ne hal kızım?
Tam da telefonu denize düşürecek zamanı buldun Selin.
Ya Demir düşürdü. Ben kurtarmaya çalıştım bir kere.
Çok iyi yapmışsın. O Demir Bey niye açmıyor telefonlarını peki?
İbo'yla bin kere aradık.
Ay ne bileyim işle ilgili sandı herhalde.
Ya yeminle stres sahibi oldum senin yüzünden. Herkes burada. Herkes sizin aynı evde yaşadığınızı öğrenecekti Selin.
Annenlerin yanında kimse Demir'den bahsetmesin diye herkesi tembihlemek zorunda kaldık.
Hey, babam Demir'in patronun olduğunu öğrenirse Leyla ile Firuze'nin yeğeni olmadığını da öğrenir. Ay kızlar, var ya ölürüm ben böyle kalpten tık diye giderim. Ya babamın bakışlarını düşünemiyorum bile.
Dur tamam panik yapma. Tamam biz şimdilik Selin'in günü, iş konuşmak yok diye herkesi susturduk.
İbo aşağıda gözcülük yapıyor. Olur da bir Demir'den bahsedecek olursa konuyu karıştıracak.
Ay. Siz iyi ki varsınız.
Ya tamam hadi biz de inelim aşağı. Şimdi İbo tek başına idare edemez. Bir ağzından kaçırmadan durumu kontrol altına alalım.
Sen de oyalanmadan gel, tamam mı?
Tamam.
Bu kızın ne işi var burada ya?
Hop cici kız. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Al bakalım bu da senin hediyen.
İyi ki geldin ustam. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi sen yiyecek bir şeyler al. Ben hemen geliyorum, tamam?
Tamam. Hadi bakalım.
Demir Bey nerede?
Sus Azmiye, ne Demir Bey ya?
E kapıya kadar birlikte gelmediniz mi? Ay hem de ne gelmek. Girmedim içeri.
Sen onu gördün mü ya? O şey oldu. E, benim bileğim burkuldu. O da kapıya kadar bıraktı sağ olsun. İşte ama bundan bahsetmesek olur mu?
Tamam tatlım, sen keyfine bak. Yeni yaşlara, yeni aşklara.
Ay.
Seni çok seviyorum.
Ay ben de seni seviyorum aşkım benim. Sağ ol.
Bak ben sana dedim. Bu çocuk Selin'in aklını karıştırıyor. Nasıl bakıyor gördün mü?
Yok, yok karıştırmaz. Demir varken.
E yok işte Demir yok işte. Mani olmasaydın şu ortamlara gelecekti çocuk.
Ayol görmüyor musun? Babasının sinirleri tepesinde. Bir de Demir gelseydi köpürürdü.
Selin.
Çok güzel olmuşsun be arkadaşım ya. E tabii kimin arkadaşı? <laughs> Gel ilk ben kutlayacağım doğum gününü.
Ya Alara'nın burada ne işi var?
Burak da geldi.
Ya burayı Demir'in evi sanıyordu. Annemler öğrenirse ölürüm. Şirkettekiler öğrenirse... Of! Ya bu kızın gitmesi lazım. Defolsun gitsin evimden. Selin. Bir şey demeyin abi. Müşterimiz falan demeyin. Can veriyorum burada. Bir şey uydurmamız lazım. Selin. Ay ne var Hayda? Ah! Anneciğim. Oh.
Selinciğim, Selinciğim doğum günün kutlu olsun bir tanem.
Ben hemen geliyorum.
Yok yok gitmeden gel bir sana sarılayım. Ay. Öpeyim seni. Canım, canım bir tanem benim. Ay.
Nice nice mutlu yıllara güzel kızım benim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Oğlum kaç tane daha var bundan?
Öyle çiçeği kökünden sökmeye benzemez aslanım. Ne oldu? Yordu değil mi?
Tabii ya. Sen de vur be Vedat'ım. Sen de vur.
Aman ben hiç sevmedim ha bu filmi. Çok ağlak.
Sen geç dalganı geç. Ben olmasam acaba nasıl yapacaktım bunları?
Allah Allah.
Koy hadi koy.
Bu işler aceleye gelmez, sakin.
Hadi koy koy.
Selin, ailenle aran düzelmiş gibi görünüyor. Senin için çok sevindim.
Alara'yı niye getiriyorsun buraya?
Kaynaşın diye. Demir'den hoşlanıyor. Senin tehdit olmadığını anlaması lazım.
Aferin sana. Aferin, iyi yapmışsın, aferin.
Rica ederim. Bu arada tuvalet ne taraftaydı?
Merdiveni çıkınca sağda.
Tamam.
Selin, iyi ki doğdun. Ne kadar hoş olmuşsun. Küçük sırrın bende güvende olacak. Çok memnun oldum tanıştığımıza Reyhan Hanım.
Ben de. Geldiğin için teşekkürler.
Ne demek, zevkti.
Alara.
Bir saniye.
Kızım, yavrum ah bulmuşsun anneni. Nice yaşların olsun güzel kızım.
Sağ ol babacığım.
Allah yolunu bahtını açık etsin güzel kızım. Allah hep iyilerle karşılaştırsın. Kaç yaşına basarsan bas sen hep benim minik kızım olarak kalacaksın.
İyi ki yanımdasınız.
Tamam tamam şimdi ağlamayın, makyajlarınız akacak. Hadi bir araya gelmişken bir fotoğraf çektirelim. Ustam bizim bir fotoğrafımızı çekebilir misin?
Geldim efendim.
Gel.
Gülümsüyoruz.
Alara, bir dakika.
Ya hiç gerek yoktu geçirmene canım ya. Ne kibarsın.
Bak, ortada bir yanlış anlaşılma var.
Bu senin favori repliğin değil mi ya? Babamın ayaklarının dibine düşünce de aynı şeyi söylemiştin. Hani arşiv odasından yere kapaklandığınızda.
Evet. Benim ufak bir sırrım var. Yani ama sandığın gibi değil. Biz bu evi Demir'le...
Hiç açıklama yapma lütfen. Küçük düşürme daha fazla kendini. Ben seni anlıyorum. Ta nerelerden gelmişsin. İstanbul başını döndürmüştür. Her şeyi istemişsindir. Anlarım. Üç kuruş maaşla olacak işler değil bunlar. En kısa yolu patronla birlikte olmak.
Haddini aşıyorsun. Ne dediğini bilmiyorsun sen.
Sen aşmıyor musun? Aranızda kanyon büyüklüğünde boşluk var. Ne sen o tarafa geçebilirsin ne o senin seviyene inebilir. Dostane bir tavsiye olarak al bunu. Siz Demir'le olmazsınız. Vakit öldürüyor sadece. Kalbin kırılır sonra.
Bravo. Ne güzel de çözmüşsün her şeyi. Hastalıklı beynin ancak sana bu kadar yakışır bir senaryo üretebilirdi. E sen babandan para koparabilmek için Demir'le anlaşma yapmadın mı? Bunu ona unutturabileceğini mi sanıyorsun? Ha, eğer unutursan al buyur. Ne haliniz varsa görün. <laughs> Ama herhangi bir yerde, herhangi birine benimle ilgili yalan yanlış tek bir kelime ettiğini duyarsam seni mahvederim. O yüzden çeneni kapalı tut.
Bu da benim sana dostane tavsiyem.
Çok safsın Selin. Öyle boş tehditler ki bunlar. Sırf ne yapacağını görmek için bile herkese söyleyesim geliyor. İyi ki doğdun.
Hadsiz. Terbiyesiz.
Hadi bakalım, toplan toplan toplan. Hadi bakalım herkes poz versin.
Aa, Demir. Alo. Demir sen neredesin ya? Çok feci şeyler oldu.
Ne oldu? Her şey yolunda demiştin. Öğrendiler mi yoksa?
Ee, yok yok. Bizim istemediğimiz hiçbir şey bilmiyorlar. Şu an on numara durumdayız. Demir. Ee, bir de ben bugün kahvaltıdan sonra annemleri taksiyle otogara bırakacağım. İşte biraz geç kalsam sorun olur mu?
Bunun için mi aradın on yedi kere Selin?
O kadar aramış mıyım ya? Ay Demir. Dün gece bir şeyler oldu. Yani biraz tatsız. Ama merak etme ben hallettim. Ya annemleri mutlu gönderiyorum ya. Benim için o kadarı yeter. Ne olursa olsun. Şimdi benimkiler kahvaltıya oturuyor. Sonra konuşuruz olur mu?
Ailenin iyi olmasına sevindim. Sen iyi misin peki?
Gelince konuşuruz.
Se-
Kapadı mı?
Kapattı. Kahvaltı hazırlamayacak mıydın sen?
Daha erken ya.
Ya Kızım sen niye taşıyorsun? Bırak ben hallederdim. Ayağın sakat zaten senin.
E, İyiyim baba ben. Dün geceki ilaç iyi geldi.
Yediğine içtiğine dikkat et kızım. Şirkette de işini gün içinde bitir. Öyle sabahlara kadar çalışma.
Gece kapıyı iki defa kilitle. Verandanın kapısını da kontrol etmeden yatma. Tamam mı?
Tamam baba. Ama bu tembihlerinizi otogara saklayın. Çünkü ben de sizinle geliyorum.
Kızım gerek yok. Taksiyle gideriz biz. Hem sen işinden gücünden olma.
Ay baba merak etme, ben iş yerine haber verdim. Sizi kendi ellerimle uğurlayacağım.
Semih'ciğim gittiğimizden emin olmak istiyor bu sefer.
Ya anne aşk olsun ya.
Hadi tamam, sen çağırdın mı taksiyi?
Ha, dur arayacağım. Demir?
Halamlar bugün gideceğinizi söylemişti. Ben de gelip iyi yolculuklar dilemek istedim. Müsaade ederseniz otogara ben bırakayım sizi.
Zahmet olmasın delikanlı.
Rica ederim. Ne demek? Buyurun.
İyi hadi ki geçin araba.
Siz zahmet etmeyin. Ben alırım.
Hadi baba.
Buyurun lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.